Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kova burçları için 9 günlük güçlü bir kahve ve tarot açılımımız olacak. Kalbiniz ne istiyorsa, aklınızdan, kalbinizden, beyninizden ne geçiyorsa niyetinizi ona göre alın lütfen. Çünkü bu açılım size özel mesajlarla dolu olacak inşallah. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçücük bir ricam tabii ki. Eğer bireysel size özel bir açılım isterseniz açıklama kısmındaki WhatsApp numarası üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Zorunlu bilgilendirmeleri yaptıktan sonra çok fazla uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Niyetinizi kalbinizden geçirdiyseniz ben de hemen niyetiniz niyetimdir diyorum ve fincanınızı açıyorum. Öncelikle fincanımın içerisine hemen göz atmak istiyorum. Öyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak son zamanlarda uykularınız kaçmış gibi görünüyor. Kafanız dolu. Ne yapıyorum ben diye böyle kendinizi sorguladığınız anlar olmuş gibi görünüyor. Ama bu kararsızlık kısa bir süre zarfı içerisinde son bulacakmış gibi görünüyor. Hayatınıza renk katacak insanlarla tanışacaksınız bu 9 günlük süreç içerisinde. Çevresi geniş, yardımsever bir kişi de size yeni bir kapıyı açacakmış gibi görünüyor. Size destek olacakmış gibi görünüyor. Hayatınız hızlanıyor diyelim. Kısacası seçenekler çoğalıyor diyelim. Yeni iş fırsatları, kazanç kapıları, hatta taşınma ya da yatırım konularınız gündeme gelecekmiş gibi duruyor. Artık kendi şartlarınızı koruyacaksınız, kendi yolunuzu çizecekmişsiniz gibi duruyor. Bir de arkadaşlar burada gördüğüm kadarıyla bu 9 günlük süreç içerisinde olabilir. Yakında böyle bir düğün ya da özel bir törene gidebilirsiniz. Elinizde bir hediye, bir takı olacak. Bunun için para harcayacakmışsınız gibi görünüyor. Bir de hatırını kıramadığınız birine küçük bir iyilik yapacaksınız. Bu aslında size geri dönecek olan bir durum söz konusu olacak. Biri sizden bir destek isteyecek, küçük bir destek, küçük bir ihtiyaç vesaire. Siz ona bu iyiliği, bu desteği sağlayacaksınız ama ileriki zamanlarda size çok güzel bir şekilde geri dönüş sağlayacakmış gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar burada iş konusunda büyük bir hareketlilik söz konusu. Aynı anda böyle birkaç işi böyle birden yürütecekmişsiniz gibi görünüyor. İkinci iş sanki sizi maddi olarak daha fazla güçlendirecekmiş gibi görünüyor. Çünkü keseler dolu dolu görünüyor. Eğer şu anki işinizin dışında düşündüğünüz veya yaptığınız bir iş söz konusuysa bundan güzel gelirler elde etme durumları olacak.
Şimdi burada hata yapan bir erkek söz konusu. Bir erkeğin hatasının ortaya çıkmasıyla bazı sırlar ifşa olacakmış gibi görünüyor. Bu kişi böyle pişman ama artık böyle dönüş yok. Siz yeni başlangıçlara hazırlanacaksınız. Çünkü bu durumlar kabul edilir şeyler değil. Böyle ifşa olunan durumlar söz konusu. Kısa bir tedavi, bir bakım ya da dinlenme süreciniz de gündeme gelebilir arkadaşlar. Vücudunuza kulak verin lütfen, dinlenmeye vakit ayırın. Bu sizin için çok önemli. Bir de kalbinizde derin bir iz kalmış gibi görünüyor. Belki bir ayrılık, belki bir kırgınlık, kırgın bir geçmiş olabilir. Ama artık böyle içinizi kemiren o duygular yavaş yavaş silinecekmiş gibi duruyor. Size zarar veren, sizin canınızı yakan birinin böyle ağzından istemeden dökülen bir söz bir anda böyle her şeyi açığa çıkacakmış gibi görünüyor. Bu söz belki canınızı acıtacak ama sonunda özüne baktığınızda sizi özgürleştirecekmiş gibi görünüyor. Üst tarafta da gördüğüm kadarıyla böyle kendini bilmez, sözünü bilmeyen birinin söylediği bir şey böyle moralinizi bozabilir. Bu kişi hem deneyimsiz hem de anlayışsız bir kişi. Siz onun seviyesine inmeyeceksiniz. Bu iş ve arkadaş ortamınızda olabilir. Ama ne dediğini bilmeyen bir insan bu 9 günlük süreç içerisinde canınızı sıkabilir. Bir de zihninizin bir köşesinde neden böyle olduk sorusu dönüp duruyormuş gibi görünüyor. Ama unutmayın, bunlar böyle geçici sıkıntılar. Çok yakında böyle her şeyin sebebini anlayacaksınız. Neden böyle olduğunuzun gerçekten farkına varacaksınız ve iç ve huzur, içsel bir huzur, rahatlama durumları söz konusu olacak. Ev ya da iş yerinize böyle birkaç tane hediye olabilir, kolye olabilir, paket olabilir. Bu gönderilecekmiş gibi görünüyor. Bu geliş bereketin habercisi olacak aslında. Ancak iş ortamında bazı yüzlerden bıkmışsınız gibi görünüyor. Aynı insanları görmek sizi daraltıyor, bunaltıyor gibi. Bazı kişiler sizin enerjinizi kullanmak da istiyor aslında. Ama bunun farkına varacaksınız ve bu insanlar tarafından kullanılmayı reddettiğiniz bir durum söz konusu burada. Şimdi fincanımın dibine odaklanacağım biraz. Beklemediğiniz bir yerden maddi bir destek gelecek arkadaşlar. Beklediğiniz demiyorum, beklemediğiniz bir yerden. Biri sizin adınıza bir borcunuzu, faturanızı veya ödemenizi kapatabilir. Bu güzel bir şekilde size sürpriz olacak ve sizi bir süreliğine rahatlatacakmış gibi görünüyor. Ayrılık, barış döngülerinden böyle yorulmuş, bıkmışsınız gibi görünüyor. Bu defa kalıcı bir karar alacaksınız. Artık ayrılmak yok. Bu ilişkiyi böyle ya tam olacak ya da hiçbir şekilde olmayacak. Ve bu durumda netleşmeyle birlikte bu karar böyle ruhunuza iyi gelecekmiş gibi görünüyor.
Sizi yoran borçlarınız var. Bu borçlarınızdan kurtulacaksınız. Belinizi büken bu yük ağır bir şekilde omuzlarınızda görünüyor. Fincanın dibinde gördüğüm kadarıyla. Dediğim gibi bu yük kalkacak ortadan, derin bir nefes alacaksınız. Adında veya soyadında Kastamonu'nun K'si, Ankara'nın A'sı, bir de Trabzon'un T'si olan bir kişiden büyük bir destek göreceksiniz. Bu kişi böyle sizi maddi anlamda rahatlatacak bir yaklaşımla size huzuru getirebilir. Maddi olarak yaklaşacak, maddi destek verecek, aynı zamanda huzurunuz da yerine gelecekmiş gibi görünüyor. Şimdi niyetlerimizi güzel bir şekilde kalbimizden geçirelim arkadaşlar. Evet, niyetiniz çok güzel bir şekilde gerçekleşti. Yalnız şöyle böyle bir durum var. Düşündüğünüzden daha erken ama istediğiniz gibi değil de bir tık noksan bir şekilde size gelecek. Dilekte noksanlık durumu söz konusu olacak. Dört dörtlük olarak gelmeyecek size ama beklediğinizden daha hızlı gelecek. Böyle bir durum söz konusu. Bunu da eklemek istiyorum. Şimdi tabağınızda ilk gördüğüm kadarıyla yeni bir çalışma ortamınız söz konusu. Yeni insanlarla çevrili bir hayat sizi bekliyor arkadaşlar. Bu orta kısımda gördüğüm kadarıyla. Etrafınızdaki bazı kişiler menfaat için yaklaşmış olabilirler size. Bunların maskesi de bu 9 günlük süreç içerisinde inşallah düşecek. Bunları fark edeceksiniz. Kısmetinizin kapalı olduğunu düşünüyorsunuz ama aslında tam tersine. Şans sizin yanınızda. Lütfen bunun farkına varın. Üzerinize gelenlerin niyetini artık böyle okuyabileceksiniz. İnsanları böyle çözmüşsünüz de gibi görünüyor. Şansın sizin yanınızda olduğunda lütfen hissedin ve buna göre hayatınıza devam edin. Burada gördüğüm kadarıyla üst üste yığılmış sıkıntılardan nihayet kurtulacaksınız. Artık dertlerinizi arkanıza bırakacaksınız. Huzura doğru adım atacaksınız. Maddi bir paylaşım da söz konusu. Bir mal, bir para, bir hakkın bölüşümü olabilir. Bir kısmı size, bir kısmı bir başkasına geçebilir. Bu paylaşım uzun süredir böyle beklediğiniz bir rahatlamayı da hemen ardından peşinden getirecekmiş gibi görünüyor. Bir de kalbiniz birine kayıyormuş gibi görünüyor arkadaşlar burada. Beklemediğiniz bir anda hızla gelişen bir yakınlaşma yaşanacakmış gibi duruyor. Bu kişiyle tanışmanız tesadüf gibi görünecek ama böyle kaderin dokunuşu aslında. Kaderin dokunuşuyla kadersel olarak bir araya gelme durumunuz olacak. Şimdi bu alt tarafta da gördüğüm kadarıyla kendi işinizi kurma enerjiniz çok yüksek arkadaşlar. Küçük bir ofis, bir butik, bir iş yeri ya da kişisel bir girişimle ilgili Böyle kendi ayaklarınızın üzerinde durabilirsiniz. Böyle düşünceleriniz varsa bu 9 günlük süreç içerisinde bunlarla ilgili adımları atabilirsiniz. Evrak işleriyle uğraştığınız bir dönem olmuş gibi görünüyor ama aksilik yaşanmış ama bu aksilik ortadan kalkacak ve işler rayına oturacakmış gibi görünüyor. Genel olarak tabağınıza baktığımda sabrınızın ödülünü alacaksınız. Geçmişin ağırlığı gidecek, umut dolu böyle güzel günler başlayacak inşallah. Kendinizi yeniden bulacağınız, ışığınızın yeniden parlayacağı bir dönem olacak bu 9 günlük süreç sizin için. Ve hemen ardından. Şimdi hemen fincanımı kaldırıyorum, kartlarımla devam edeceğim. İlk açılımı aklınızdaki kişiye istinaden yapacağım sevgili arkadaşlar. Siz de lütfen böyle kalbinizden geçirin. Kartlarımın enerjisini hızlı ve güzel bir şekilde hemen dağıtacağım. Kartlarım neden böyle bilmiyorum ama kendini atıyorlar. Ben de onlar atınca almak zorunda kalıyorum. Kendi enerjimle çekmeyi tabii ki de tercih ediyorum ama atıyorlar, ne yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi niyetiniz niyetimdir diyorum ve hemen başlıyorum. Arkadaşlar çok kısa ışığımın açısına bakmak istiyorum. Tamamdır. Net bir şekilde görmeniz için bunu kontrol etmek zorundayım. Şimdi arkadaşlar bu 9 günlük süreçte duygularınız, duygulardan çok zihinsel bağların önem kazandığı bir dönem olacak bu 9 günlük süreç sizin için. Aklınızdaki kişiye böyle aranızda fiziksel bir mesafe olsa da enerjisel olarak hala bir bağlantı içerisinde olduğunuzu hem o hem siz hissedeceksiniz bu döngü, bu süreç içerisinde. Onun da sizi düşündüğü ama düşüncelerini mantığa dökmeye çalıştığı bir dönemden geçtiğini size söyleyebilirim. Siz artık aynı döngüleri yaşamak istemiyorsunuz. Bu yüzden ya netleşsin ya bitsin enerjisi taşıyorsunuz ve buna göre ilerlemeler kat edecekmişsiniz gibi görünüyor. Ve kartlarım diyor ki gerçek bağ sessizlikte bile anlaşılır ve sizin gerçekten bu sessizlikte bile aranızda bir bağ söz konusu. Bir kişiyle aranızda bir konuşma, bir mesajlaşma ihtimaliniz de çok yüksek arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Ancak bu kişi artık böyle sizi eski haliyle bulamayacakmış gibi görünüyor. Bıraktığı gibi değilsiniz tabii ki de. Çünkü siz çok değişmişsiniz gibi görünüyor bu ilişki adı altında. Yeni bir aşk isteyen Kova burcu arkadaşlarım içinse Sıra dışı bir tanışma ihtimaliniz söz konusu olacak sevgili arkadaşlar. Bu kişi böyle farklı bir şehirden, farklı bir yaşam tarzından veya sosyal medya üzerinden gelebilir. İlk başta böyle bize uymaz, bizden olmaz deseniz de o kişiyle ruhsal olarak böyle birbirinizi tamamlama enerjisine gireceksiniz. Ve kartım diyor ki kalp artık böyle kalıplara değil de frekansa bağlanıyor. Bu kez aklınla, kalbinle, aklın ve kalbin aynı dili konuşacak ve lütfen aklın ve kalbin aynı dili konuşsun artık. Onları böyle bir ikilem içerisine sokma. Bu 9 günlük süreçte geçmişin karma enerjisinden sıyrılıp duygusal olarak da inşallah özgürleşeceksiniz diyebilirim. Hemen bunları kaldırıyorum. Kariyer ve para alanlarında ne durumda olduğunuza, neler olacağına hemen bakmak istiyorum. Tamamen sizin niyetinize odaklıyım hala. Fırlıyor resmen. Uçuyorlar. İlk olarak söyleyeceğim şey arkadaşlar, güçlü bir değişim enerjisi hayatınızda olacak bu 9 günlük süreç içerisinde. Uzun zamandır aynı rutinden sıkıldım diyormuşsunuz gibi görünüyor. İşte bu dönem, bu süreç, o rutini <laughs> konuşamadım, sinir olacağım şimdi. O rutini kırmak için böyle ilahi bir destekle destekleneceksiniz ve bu aynı rutinden kurtulacaksınız ve o rutini kıracaksınız inşallah. Bir fikir, bir ilham ya da ani bir karar hayatınızın yönünü değiştirebilir ve burada kartlarım diyor ki yeniliğe direnirsen huzursuz olursun ama kabullenirsen güzel bir şekilde büyüme enerjinde söz konusu olacak. Bir fikir, bir ilham ya da ani bir kararla hayatınızın yönünü değiştirebilirsiniz. Ve kartlarım burada da diyor ki yenilik anlamında lütfen bunu tekrarlayarak söyleyelim. Yenilenme ya da yeniliğe açık olma durumunuzun burada da geçerli olması lazım. Çünkü dediğim gibi bir ilham, farklı bir fikir, farklı bir karar söz konusu olacak arkadaşlar. Ve bu yüzden güzel bir şekilde ilerlemeler, yön değiştirmeler söz konusu olacak. Bundan da korkmayın. Buna da açık olun. Bazı arkadaşlarımız da iş ortamında fikir çatışmaları veya yöneticilerle farklı bakış açıları yaşayabilirler. Fakat bu durum böyle sizi düşündürmek yerine böyle kendi sesinizi bulmak, ne istediğinizi bilmek, onlara nasıl da daha farklı davranmanız gerektiğini size öğreteceği bir süreç olacak. Kendinizle ilgili uzun süredir böyle düşündüğünüz bir proje, sosyal medya çalışması veya eğitiminiz de varsa bu 9 günlük süreç içerisinde tam zamanı diyebilirim sizin için. Maddi anlamda da önce yavaş, sonra böyle hızlı ilerleyecek bir kazanç enerjisi görünüyor. Özellikle el emeğiniz, teknoloji, Tasarım, iletişim veya dijital alanlarda fırsatlar sizi bulabilir. Kartlarım diyor ki kendinle yarış, başkasıyla değil. Çünkü senin hedefin farklı bir seviyede. Kimse seninle aynı kulvarda olamaz. O yüzden kendinle yarış. En iyisi sensin diyor aslında. Hemen bunları da kaldırıyorum. Sağlık ve ruh halinizle ilgili bir açılım gerçekleştireceğim sevgili arkadaşlar. Tamamen sizin niyetinize odaklıyım. Şöyle düz dursunlar. Şimdi arkadaşlar son zamanlarda zihniniz çok dolu olabilir. Geleceğe dair planlar, geçmişte kalan olaylar, belirsizlikler, bunlar birikmiş bir şekilde böyle ruhunuzu etkilemiş gibi görünüyor. Bu 9 günlük süreç içerisindeki enerji size düşünce detoksu yaptırmak için geliyor diyebilirim. Ve kartlarım burada diyor ki sessizlikle şifalanacağım bir dönem olacak. Yani artık dış sesleri kısmak, kendi iç sesinizi duymanız gereken bir zaman. Meditasyon yapmak, yazı yazmak, sessiz yürüyüş yapmak veya müzikle terapi yapmak size iyi gelecekmiş gibi görünüyor. Fiziksel olarak da baş, sinir sistemi ve dolaşım bölgelerinizde hassasiyet durumlarınız söz konusu olacakmış gibi görünüyor. Bu yüzden uyku düzeninize, su içmenize, zihinsel olarak dinlenmeye lütfen önem verin. Ruhsal olarak ise bir farkındalık kapısı açılacak. Uzun zamandır anlamlandıramadığınız bazı olayların aslında böyle sizi koruduğunu fark edeceksiniz. Ve kartlarım burada diyor ki bazen kayıp gibi görünen şeyler seni yanlış yoldan kurtarır. Ve sen bu 9 günlük süreç içerisinde ruhsal bir aydınlanma yaşayacaksın. Hem sezgilerin güçlenecek hem de kendine karşı daha yumuşak davranacağın bir süreç olacak. Lütfen bunun farkına var. Bu 9 günlük süreçte özgürleşme, farkındalık ve yenilik enerjisi gündeminizde olacak. Aşk hayatınızda kalıplar ortadan kalkacak. Kariyerinizde kendi vizyonunuzu artık ortaya koyacaksınız. Sağlıkla ilgili ruhunuzu dinlendirebilirsiniz ki dikkat etmeniz gerekenleri zaten size söyledim. Genel olarak topluyorum konuşmaları. Ve son olarak size kartlarımın vereceği mesajı şöyle söyleyebilirim. Sen başkalarının böyle yoluna ışık oldun bugüne kadar. Onlara destek oldun. Şimdi kendi yolunu aydınlatma zamanı. O ışığını kendin için kullan. Lütfen kendine odaklan. Şimdi kartlarımı kaldırıyorum. Konuşma kartlarından destek alarak aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin sizinle ilgili duygu ve düşüncelerinin ne olduğuna bakacağım. Sizden de ricam birkaç saniyeliğine aklınızdaki, kalbinizdeki kişiye odaklanmanızı istiyorum sizden.
Enerji olarak çok yüksek hissettim. Güzel bir cevap alacağız inşallah veya net bir cevap alacağız. Gözünüzün önünde canlandırdıysanız ben de tamamen sizin niyetinize odaklı olarak soruyorum. Aklındaki kişi benimle ilgili duygu düşüncelerin nelerdir? Ya da bana ne söylemek istersin? Çok mutsuzum dedi bu arkadaşımız. Şu anki ruh halinde mutsuzluk sizi kaybettiği için veya size yaşattıklarından dolayı pişmanlıkla birlikte mutsuzluk enerjisine hakim diyebiliriz. Hemen bir de zaman kartlarından destek alarak kalbinizden geçirdiğiniz dileğinizin ne zaman gerçekleşeceğine bakmak istiyorum. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak soruyorum sevgili arkadaşlar. Kalbimden geçirdiğim dileğim ne zaman gerçekleşecek? Beklemeye değmez diyor. Çünkü kalbinden, aklından geçirdiğin dileğin senin için hayırlı değilmiş gibi görünüyor. Sevgili arkadaşım, kartımın verdiği mesaja göre bunu söylemek zorundayım. Bazen hayır gibi gördüğümüz şeyler de gerçekten de şer olabilir. Bu da galiba belki böyle bir şekilde bu sinyali vermek için bu kartı aldık, bu kartı seçtik. Beklemeye değmez diyor. Lütfen başka şeyler düşünmeye ya da daha hayırlısını istemeye odaklanmanı tavsiye ederim. Evet sevgili arkadaşlar, açılımımız bu kadardı. Eğer bu açılım size iyi geldiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Enerjiniz yüksek, yolunuz aydınlık olsun inşallah. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.